Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Masumiyet dizisinin Serkay Tütüncüsü yani İlkeri, Masumiyet dizisinin İlkeri Serkay Tütüncü'den yepyeni kareler sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ee, Serkay Tütüncü artık e, herkes ona baktığında İlker'i hatırlıyor ve İlker onun için e, çok güzel bir yani avantaj oldu kariyerası için, çok güzel bir yerlere gelecek. Çünkü Masumiyet dizisi çok güzel bir zirve yaptı. Herkes tarafından da çok güzel beğeniliyor, izleniliyor Masumiyet dizisi ve İlker karakteriyle de çok güzel bir uyum sağladılar ve Hülya Avşar'ın çok güzel orada rolü, yani dizide çok güzel Hale karakterine çok güzel hayat verdi. Ve sizler için de Masumiyet dizisinden yeni kareleri sunacağım. Yorum kısmında yazarsınız. Sevinirim arkadaşlar. Hangi oyuncudan video isterseniz lütfen belirtin. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.